Evet sevgili öğrenciler, 34. bölümle devam ediyoruz. 1148. soruda kaldık. Biraz sesim yorgun olabilir çünkü videoları genelde gece 1'de 2'de çekebiliyorum, müsait olabiliyorum açıkçası. O yüzden kusura bakmayın. Yine anlaşılmayan bir yer olursa yorumlara yazın. Videolarımızın sonlarına doğru geldik. Belki bu bölüm bitirebiliriz. Büyük ihtimal bu son bölümümüz olacak. Daha doğrusu belki demeyelim. Bitiriyoruz bu bölümü. Evet, soruya geçiyorum. Devam ediyorum. Hızlanırken direksiyonun yalpalamaya başladığını fark ettiniz. Nasıl davranmalısınız? Ön tekerleklerin tekerlek bağlantısını kontrol ederim. Aynen. Direksiyon bağlantısını kontrol ederim. Zaten direksiyon bağlantısı gözümüzün önünde. Bunun ilgisi yok. Ön tekerleklerle hasar olup olmadığını kontrol ederim. Aynen. Ön tekerleklerle ilgili. O yüzden sadece ön tekerleklerle ilgili seçenekleri işaretliyorum ve geçiyorum. 1149. soruya. Yolcu emniyet kemeri arızalı, nasıl davranmalısınız? Oturma yerini artık kullanamam. Evet, yaptırana kadar oradaki emniyet kemerini, oturma yerini kullanamam. Emniyet kemerini değiştirmem gerekir. Kesinlikle yenisini yaptırmalıyız. Emniyet kemerinin boyunu ayarlamalıyım. Arızalı olduğunda boyuyla ilgili hiç ayarlamamız arızasını gidermez. O yüzden geçiyoruz. 1150. soruya. Motorda çok az miktarda soğutucu sıvının olması hangi sonuca neden olabilir? Çok az miktarda bir soğutma sıvısı motorda hasara neden olabilir. Kesinlikle. Çok az miktardaki bir soğutma sıvısı motorun aşırı ısınmasına neden olabilir. Aynen. Çok az miktardaki bir soğutma sıvısı akaryakıt sarfiyatının artmasına neden olabilir. Hayır, hiç ilgisi yok. Motordaki soğutma suyunun akaryakıtla ilgisi yok. Akaryakıt sarfiyatının artmasıyla ilgisi yok. Adı üstüne bakın. Çok az miktarda şurada bakın. Motorda çok az miktarda soğutucu sıvı diyor. Soğutucu sıvı nedir? Motoru soğumasına yardımcı olan sıvıdır. Eğer bu azsa, motordaki soğutma sıvısı azsa ilk seçenekte ne diyor? Miktardaki soğutma sıvısı motorda hasara neden olur. Neden? Çünkü motor çok aşırı ısınır. Çok aşırı ısındığı için sürtünme fazlalaşır. Bu da motorda hasar oluşturur. İkisi de birbirine bağlı yani. Ama yakıtla ilgili bir şey durum değil. O yüzden yakıtla ilgili seçeneği, pardon, ne oldu? Yakıtla ilgili seçeneği cevapladım, unutmuşum. İşaretlemiyoruz. Tamam mı? Geçiyorum. 1151. soru.
Yani mümkün olduğunca açıklıyorum ki akılda kalsın. Sınavda aa bu nedenlerdi deyip seçenekleri bulmakta zorlanmamanız için böyle açıklamaya çalışıyorum. Bilginiz olsun yani. Belki de biliyoruz hocam ne konuşuyorsun, niye açıklıyorsunuz diyebilirsin. Bunları biliyoruz. Ama böyle detaylı açıklamalar, aa hoca böyle demişti. O an sınavda daha çabuk aklınıza geliyor sorunun cevabı. O yüzden tecrübelerime dayanarak açıklıyorum, öyle söyleyeyim. 1151. soru. Adım hızında bir trafik sıkışıklığının içine giriyorsunuz. Manuel şanzımanlı motorlu taşıtınızda debriyaj aşınması ne zaman en düşüktür demiş. Adım hızında trafik sıkışıklığına girdiğimiz için her adımda kalkıyoruz, duruyoruz. Kalk dur, kalk dur çok sık yaptığımız için adım hızında deniliyor. Manuel şanzımanlı da demek de otomatik vitesli değil, vitesli araçtan bahsediyor. Eğer defalarca sürüşe geçer ve durursam ne zaman en düşüktür dediği için bakın burada tekrar debriyaj aşınması ne zaman en düşüktür? Defalarca sürüşe geçer ve durursam sürekli debriyaj kullandığım için burada en düşük değildir. Debriyajı bilerek yavaşça sürersem, aslında bu da etki ediyor ama bunu işaretlemiyoruz, seçeneklerde yok. Mümkün olduğunca debriyaj kullanmadan düşük vitesle sürersem burada debriyaj aşınması en düşüktür. Bir de önemli olan debriyajı yavaş yavaş bırakıp yavaş yavaş basmanız da çok önemli. Ama bunu işaretlemiyoruz. Kesinlikle bu kafanız karışmasın. Mümkün olduğunca debriyajı kullanmadan bunu işaretliyoruz. Debriyajı kullanmadan düşük vitese geçersem. Bunu işaretliyoruz sadece. Aklınızda bulunsun, kafanız karışmasın. 1152. soru. 2 puanlık soruymuş ama olsun. Motor yağını doldururken neye dikkat etmeniz gerekir? Motor yağını motor çalışırken doldururum. Hayır, motor çalışırken doldurmazsınız motor yağını. Çünkü motor yağ seviyesini motor durduktan, mesela aracınız çalışıyordu, durdurduğunuz aracınızı bir yarım saat araç dinlenecek. Daha sonra motor yağ seviyesini ölçebilirsiniz. Eğer yetersizse motor eklediniz, yağ eklemek istiyorsunuz. Buradan yarım saat durduktan sonra ölçtükten sonra ekleyebilirsiniz. Eğer motor çalışırken bunu yapmaya kalkarsanız oradaki yağ seviyesi zaten düşük çıkacaktır. Çünkü motor çalıştığı için yağ motorun içerisinde, haznelerindedir. O yüzden düşük çıkacak. Siz de motor yağı eklemeye kalkarsanız bu sefer de motor yağı fazla olacak. Bu sefer de yine zararlı.
O yüzden araba dururken en az bir yarım saat, en az diyorum, daha fazla da olabilir. Yarım saat dinlendikten sonra motor yağını ölçer ve gereken müdahale yaparsınız. Maksimum dolum seviyesini aşmam. Kesinlikle orada çizgiler oluyor. O çizgiler aralığında maksimum, minimum diye aralıklar var. Onların arasına doldurursunuz. Maksimum asla aşmayın. Demin ki dediğim gibi anlattığımda da eğer doldurursanız yine maksimum seviyeyi aşmış olursunuz. Yani araç çalışmayacak. O yüzden bunu işaretlemiyoruz. Bunu işaretliyoruz. Araç üreticisinin spesifikasyonlarına uygun motor yağı kullanırım. Evet, araç üreticisi hangi yağ tavsiye ediyorsa tabii ki onu kullanacağız aracımız için. Diğer soruya geçiyorum. 1153. soru. İçten yanmalı motorlarda motor yağının görevi nedir? Motor yağı soğutmaya yarar. Evet, kesinlikle soğutmaya yarar. Temizliğe yarar. Aynen. Aşınmayı engellemeye yarar. Aynen. Soğutmaya yarar sebebi nasıl? Zaten motor yağı adı üstünde yağda daha parçalar daha birbirine fazla temas etmeden daha rahat döndüğü için sürtünmeyi azaltır. Sürtünme de azaldığında ne olur? Isınma çabuk, hani çabuk ısınmaz araç. Soğutmaya yarar o nedenle. Temizler bu şey, bir de motoru. Bir de aşınmayı engeller. Neden motor yağlı oldu, yağ parçaların birbirlerine çok sürtmesini engellediği için aşınmayı da engeller. Zaten belirli bir süre bu motor yağını bakımları geldiğinde mesela kullandığımız bakımlar 10.000 kilometre, 20.000 kilometre artık aracın yaşına, şeyine göre değişiyor. Diyelim ki aracınız belli bir yaştaysa her 10.000 kilometrede değiştirmeniz gerekiyor ya da 20.000 kilometrede değiştirebilirsiniz. 15, bazı araçlarda 15-30 diye gidiyor. 15 kilometrede, 30 kilometrede, 45 kilometrede. Her 15 kilometrede değiştiriliyor ya da 10 kilometrede değiştiriyorsunuz zaten. Tabii ki motor yağı gittikçe zamanla daha kötüleşiyor, kirleniyor. İhmal edilmemesi gerekir. Eğer değiştirmezseniz akaryakıtınız daha fazla yakmaya başlar. Yine motorunuz daha çabuk yıpranır. Yani yağ da değişimini ertelemeyin bunu. Bazı şeyleri erteleseniz bile bunu asla ertelemeyin. Evet, diğer soruya geçiyorum. 1154. soru. Motor yağı seviyesini nasıl kontrol edebilirsiniz? Motorlu taşıta bağlı olarak.
Demiş. Yağ seviye ölçme çubuğu aracılığıyla aynen biliyorsunuzdur zaten aracın ön kapısını açıyorsunuz. Orada motor yağ seviye çubuğu var. Onu çeviriyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Bir bezle ucunu temizce siliyorsunuz. Tekrar bir çubuğu içine koyuyorsunuz. Sonra tekrar çıkardığınızda orada yağ seviyesini gösterir size. Ama dediğim gibi araç en az yarım saat çalışmadan beklemesi gerekiyor. Böyle ölçerseniz doğru bir cevap alırsınız. Mevcut tüketim göstergesi aracılığıyla. Mevcut tüketim göstergesi yok. Eğer yağda sıkıntı varsa direkt uyarı verir. Motor işareti yağ bitti gibisine. Ama süre kalmadığı için hızlı davranıyorum. Tekrar baştan alayım. Diğer bölümde süre kalmadığı için hızlı davrandım. Mevcut tüketim göstergesi aracılığıyla demiş. Bunu tekrar açıklamak istiyorum çünkü kafa karıştırıyor. Mevcut tüketim göstergesi yok. Yani benzin gibi atıyorum. Mesela benzin deposunda ne var? Çeyrek depo, yarım depo, tam depo olarak görebiliyorsunuz değil mi? Benzininiz yarım depoya gittiniz. Oradaki mevcut tüketim göstergesi var. Aa, yarım depom kaldı. Aa, çeyrek depom kaldı. Aa, benzinim bitti diye. Yağ seviyesinde böyle bir durum yok. Yağ seviyesi yoksa direkt ya da sıkıntı varsa direkt yağ lambası yanar. Yağ lambası yanar. Orada zaten size uyarı veriyor. Ya da yanmaz. Yanmıyorsa sıkıntı yok. Yani ilk çalıştırdığınız arabanın zaten yağ göstergesi, işte akü göstergesi, el freni, motor göstergesi çıkar. Bunlar söner. Eğer bunlar sönmediğinde zaten sıkıntı var. Bunlardan herhangi biri sönmediğinde sıkıntı var. El freni de el freni dediğinizde sönmesi gerekiyor. Onu karıştırmayın. Eğer yağ seviyesi, yağ göstergesi lambası sönmüyorsa sıkıntı var demektir. Ama yağ lambası göstergesine şu demez. Yarım depo yağınız var ya da çeyrek depo. O yüzden mevcut tüketimi göstermez. Bunu ancak yağ çubuğunda ölçebiliriz. Kaputu açıp demin anlattığım gibi. Ya en az yarım saat bekleyen aracı o çubuğu ucundaki yağ bir bezle temizliyoruz. Sonra tekrar çubuğu yerine koyup çıkardığımızda yağ seviyesini bu şekilde ölçebiliyoruz. Bunu çok detaylı anlattı hoca, ne gerek var diyorsunuz. Yeni araç kullanmaya başlayanlar çok olduğu için aramızda. Yani birçoğumuz bunu bilmiyoruz bunu. O yüzden detaylı anlatmak istedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü önemli bir şey. Sürücü bilgi sistemi aracılığıyla. Evet. Geçiyorum bunu. Çok kaldım zaten. 1155. soru. Tekerlek üzerinde belirtilen üretim tarihinin 12-17 rakamı ne anlama geliyor?
Aslında basit mantığını anlarsanız kolay bu soruda. Ne diyor? Tekrar okuyorum. Tekerlek üzerindeki belirtilen üretim tarihinin 12-17 1217 rakamı ne anlama geliyor? Bunu böyle şey yapalım. İkiye böldüğümüzde diyelim. 17 yılını gösteriyor. Yani 2017 yılını gösteriyor. Bu da takvim haftasını gösteriyor. 12. takvim haftasında. Anlatabiliyor muyum? Sağdaki yılını zaten normalde de tarihleri yazarken öyle yazmaz mıyız? 12, 17 atıyorum diye. Yılı sonunda yazarız. O yüzden bu yıl burada 1-2-2017 tarihinde üretilmiştir demiş. 2-1 yok, hayır. Böyle de değil. Bunu da yanlış anlamayın. 2017 yılının 12. ayında üretilmiştir. Hayır, 12. ay göstermiyor. Bu haftayı gösteriyor. 2017'nin yılının 12. takvim haftasında üretilmiştir. Evet. Doğru seçenek bu. 2017 yılının 12. takvim haftasında üretilmiştir. Yani nedir? Bunu ay olarak hesapladığımızda ne? 3. aya tekabül ediyor. Yani 2017'nin Mart ayı gibi üretime girmiştir. Yani haftayı gösteriyor. Aklınızda bulunsun. Tamam. Bu da unutmazsınız zaten, pek zannetmiyorum. Niye geçemedik? 1156. soru. Lastiklerin havasını ne zaman kontrol etmeniz gerekir? Hemen her yolculuktan sonra. Yok, her yolculuktan sonra etmemize gerek yok. Her lastik değişikliğinden hemen sonra, muhakkak her lastik değişikliğinden hemen sonra kontrol etmeliyiz. Düzenli olarak tekerlekler soğuk iken. Aynı şekilde düzenli olarak tekerlekler aracınıza binmeden önce kontrol edebilirsiniz. Soğuk iken dediği için. Tamam. Geçiyorum. 1157. soru. Kriko ile tekerlek değiştirirken nelere dikkat etmek gerekir? Zemin daima sağlam ve kaymaya karşı dirençli olmalı. Kesinlikle. Zemine dikkat etmeliyiz. Aracımız kaymasın diye. Krikolar sadece araç üreticisi tarafından belirlenmiş olan noktalarda uygulanabilir. Kesinlikle araç üreticiniz nereleri diyorsa oralara koymalısınız. Yoksa aracınıza hasar verebilirsiniz. Aracınızı tutamayabilir kriko. Buna dikkat etmelisiniz. Kriko daima aracın uzunlamasına olan tarafın orta kısmında yer alır. Hayır, araç üreticisi ne diyorsa o tarafta yer almalı. Kriko'da nedir diye sorarsanız, kriko aracın tekerleğini değiştirdiğimizde Yakın olan tekerleğin araç üreticisinin belirlediği yere krikoyu koyarız ve o krikoyu pompaladığımızda aracı yukarı kaldırır. Değiştirmek istediğimiz tekerleği aracı yukarı kaldırdığı için değiştirmek istediğimiz patlayan tekerlekleri rahatlıkla değiştirebiliriz. Kriko yani aracı kaldırmaya yarayan malzeme. 1158. soru. Arızalı bir tekerleği sökmelisiniz. Hangi sıralama ile hareket etmelisiniz? Evet, burada da yakın benzer sorular var birbirine. Yani cevaplar var daha doğrusu. O yüzden sırayla gideceğim. Arızalı bir tekerleği sökmelisiniz. Hangi sıralama ile hareket etmelisiniz? Burada aracı kaymaya virgülleri takip ederek okuyarak devam edeceğim. Aracı kaymaya karşı emniyeti alma. Evet, bu seçenek şimdilik doğru. Krikoyu takma, bu seçeneği eledik. Burada kaybetti. Aracı kaymaya karşı emniyeti alma ilk başta geliyor. Bu olmadığı için bu seçeneği tamamen iptal ettik. Alttaki seçeneğe geçiyorum. Aracın yuvarlanmaya karşı emniyetini sağlama. Evet. Bu iki seçenek de buraya kadar doğru. İkisi de aynı şeyi anlatıyor buraya kadar, bu virgüle kadar. Sonra ikinci virgüle devam ediyorum. Krikonun takılması. Bunda da ikinci sırada krikonun takılması diyor. Aynen buraya kadar yine doğru. Aracın kaldırılması. Evet, burada yanlış. Burada tekerlek vidalarının açılması. İlk önce tekerlek vidalarını açıyoruz. Tamam. Burada evet cevabı bu diyebiliriz. Tamam mı? Aracı kaldırmıyoruz önce. Önce tekerlek vidalarını açıyoruz. Sonra aracı kaldırıyoruz. Sonra vidaları çevirerek çıkartılması. Buradaki iki seçeneklerle kafanız karışmaması için ilk önce vidaları gevşetiyoruz. Sonra aracı kaldırıyoruz. Doğru cevap bu. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Burada bir tek değişen şey bu. Aracın tekerlek vidalarının çıkartılması, sonra aracın kaldırılması. Ama burada ne diyor? Önce aracın kaldırılmasından bahsediyor. Uzatmıyorum, kafa daha çok karışmasın. Anlaşıldı diye umuyorum. 1159. soru. Lastiklerin üzerinde kırmızı işaretlenmiş sembol ne anlama gelir? Belli, burada kar sembolü var zaten gördüğünüz gibi. Bu lastik kış hava şartlarına uygundur. Aynen. Kışlık lastiktir bu. Kış kar resmi var zaten. Bu lastik karda gidiş özelliklerini destekler. Aynen. Karda gitmeniz uygundur diyor yani. Bu lastik sadece kar zinciriyle birlikte kullanılır. Hayır, böyle bir ibare yok. Çıkarmıyoruz böyle bir ibare. 1160. soru. Kışlık lastiklerle giderken bilhassa neye dikkat etmeniz gerekir? Demiş.
Saatte 80 kilometreden daha hızlı gitmem yasak. Hayır. Zemin, hava koşulları uygunsa, lastikte verilen hız limitine de uygunsa daha hızlı gidebilirsiniz. En çok kar zinciri kullanırken gideceğim hızlı gidebilirim. Hayır, kar zinciriyle 50 kilometreden fazla hızlı gidemiyorsunuz. Aksine bu tekerlekler için izinli azami hızı aşmam yasaktır. Kesinlikle. Tekerleklerin de belirli hızları var mesela. Üzerinde yazar en fazla 190 kilometre yapabilirsiniz. Üzerine çıkamazsınız der. Kimisinde 200, 250, tabi bu kalitesine, pahalılığına göre değişiyor. 190'lık bir tekerlek kilometre hız limiti olan bir tekerlekle 200-220 yaparsanız o tekerlek patlar maalesef. Buna dikkat etmelisiniz yani. Bunu çoğu kişi de bilmez yani tekerleklerin hız sınırlamasının olduğunu. Buna dikkat edin. 1161. soruyla devam ediyoruz. Aracınızda kışlık lastikler var. Alet tablosundaki max 160 km hız etiketin anlamı nedir? Saatte 190 kilometrelik azami hız kuru yol şartlarında geçerli değildir. Hayır, bunu işaretlemiyoruz. Saatte 190 kilometrelik azami hız sadece kış yol şartlarında geçerlidir. Hayır, bunlarla ilgisi yok. Bu lastikle ilgili. Saatte 190 kilometrelik azami hızı aşmam yasaktır. Demin anlattığım gibi. Yani lastiğin gitme en fazla hızlı gitme 190 kilometre. Yani o lastikle 190 kilometre üzerine çıkamıyorsunuz hız olarak. Kışın yazın hiç fark etmez bu. Verilen azami hız 190 kilometredir. Üzerine çıkamazsınız. Demin söylediğim gibi. 1162. soru. Aracınıza kışlık lastik takıldıktan sonra neye dikkat etmek gerekir? Tekerleğin havası üreticinin verilerine göre kontrol edilmelidir. Kesinlikle. Tekerlerin izinli azami hızı dikkate alınmalıdır. Demek ki sorudaki ne söylüyor? Aynı şekilde tekerleklerin izinli azami hızı dikkate alınmalıdır. 190 km saatse bunu aşmamalıyız. Bunu söylemek istiyor. Hava basıncı yaz lastiklerini için üreticinin belirttiğinden bar daha fazla, 0,5 bar daha az olmalı demiş. Hayır, böyle bilgisi yok. Saçmalamış burada. Burada. Bu üniteyi burada bitiriyorum arkadaşlar. Sınavda size başarılar dilerim. Son bir ünitemiz kalıyor. Bu üniteden sonraki bir son üniteyi de bitirdikten sonra bütün soruları çözmüş oluyorsunuz. Eğer bu videoları daha sonra üzerinden bir 6 ay, bir sene geçtikten sonra çözüyorsanız bazı sorularda değişiklikler oluyor. Bu aklınızda bulunsun. O yüzden yeni programı güncelleyin. En azından 5, 6 ya da 10 soru değişmiş olabilir. Buna dikkat edin. Çünkü her yıl hemen hemen sorular değişiyor bir kısmı. 5-6 soru yaklaşık. Tam sayısını bilmiyorum. Değişiyor. Başarılar dilerim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi davranın.